Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Ormanımızı gerçekten çok seviyoruz ve buna sahip çıkmamız lazım. Biz de İmam Hatip Lisesi olarak böyle bir çalışma yaptık, etkinlik yaptık. Memnunuz. Ormanı gerçekten işte temiz tutalım. Evet, aslında orman yangınlarına da sebep olmamız lazım. Çünkü ya her an başka şeyler de olabiliyor yangınla alakalı. Orman yangınları konusunda böyle işte mangal tarzı ateş yakmamalıyız. Ya duyarlı yerlerde yakmalıyız.
Bu Orman Benim kampanyasıyla beraber ormanlarımızdaki ve yol kenarlarımızdaki özellikle yanıcı materyalin azaltılması, çöp ve temizliğe önem verilmesi, buradaki yanıcı materyalin azaltılmasına yönelik çalışmalar için bir etkinlik, bir farklılık yaratmak amacıyla böyle bir etkinlik düzenlendi tüm ülkemizde.
Esas amacımız ormanlardaki yangınlarımızın %90'ı insan kaynaklı sebeplerden kaynaklanıyor. Bu insan kaynaklı yangın materyali özellikle bizden kaynaklanan hatalardan kaynaklanıyor ki biz özellikle mesire yerlerimiz, yol kenarlarımızdaki atıklarımızı azaltmamız, özellikle şişe, cam ve yanıcı materyalin azaltılması, bununla beraber alt tabakada dediğimiz otsu özellikteki ve odunsu artıkların azaltılması yoluyla yangın çıkma riskinin minimuma indirilmesi, özellikle yangın hızını düzeltmeye, azaltmaya yönelik bir çalışma amacıyla böyle bir etkinlik organizasyonu yapıldı. Son yıllarda Ege'de ve Akdeniz'de çok büyük yangınlar çıktı. İklim değişikliği ve özellikle sıcaklık artışıyla beraber nispi nemin düşmesi, bu sebeple yanıcı materyale karşı hassasiyet oluştu. Hassasiyet sebebiyle de yangın çok hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyor. Biz bunun hızını düşürmek istiyoruz. Halkımızda da ormanlarımıza ve bu ormanın sahibinin biz olduğumuz, bize emanet olduğu, bizden sonraki nesillere de bunu aktaracağımızın bilincine uyanması amacıyla özellikle öğrencilerimize, genç neslimize bunu anlatmak istiyoruz.